Kültür ve bilimin merkezi. Üreten, yaşam kalitesinin arttığı, her geçen yıl hedef yükselten, geleceğe bakışıyla yarınlara umut katan vadinin yükselen yıldızı Koyulhisar. İlçenin ne zaman ve kimler tarafından kurulduğu kesin olarak bilinmemektedir. Milattan önce 2000 yılları ile milattan önce 1000 yılları arasında Anadolu'da yaşayan Etilerin sınırları batıda Ege Denizi'nden doğuda Erzurum'a uzanmaktaydı. Koyulhisar o tarihlerde Eti İmparatorluğu sınırları içerisinde yer almaktaydı. Etiler döneminde Kolonya ismini taşıyan ilçe, bugünkü Koyulhisar ile Suşehri ilçesi arasındaki Hanlar denilen mevkideydi. Bugün o dönemden bugüne kalan hanların kuzeyinde bir kale, güney kısmında Aydınlar Köyü'nün batısında ise bir höyük bulunmaktadır. Fakat bu bölgede heyelan ve toprak kayması tehlikesi bulunduğundan kazı çalışmaları yapılamamaktadır. Şehir sonradan yer değiştirerek bugünkü ilçe merkezinin 3 kilometre kuzeyinde Akpınar denilen yerde kurulmuştur. Akpınar'da kesme taştan yapılmış saray kalıntısı, Akpınar'ın kuzeyinde Kayalar mevki ile batısında Mezarlık Deresi denilen yerlerde Müslümanlara ait olmayan mezarlar, Akpınar'ın doğusunda ise Müslümanlara ait mezarlar bulunmaktadır. Anadolu, Etilerin Frigler, Kimmerler ve Midlerin yıkılmasından sonra Perslerin istilasına uğramıştır. Makedonya Kralı Büyük İskender Persleri Anadolu'dan atarak Hindistan'a kadar uzanan büyük bir imparatorluk kurmuştur. İskender'in ölümünden sonra generallerinden Selevkos, Orta, Kuzey, Güney ve Doğu Anadolu'nun tamamına hakim olmuştur. Selevkosların devleti Romalılar tarafından yıkılarak Roma'ya bağlanmıştır. Milattan önce 280 yılında Trabzon'da Pontus Krallığı kurulmuş ve Pontus Kralı 8. Mithridates Dionysos Niksar, Koyulhisar ve Şebinkarahisar'ı milattan önce 120-63 yıllarında işgal etmiştir. Ölümünden sonra Romalılar Pontuslara ait bütün toprakları nüfusları altına almışlardır. Müslüman Türklerin Anadolu'ya gelişlerine kadar Bizans'ın Anadolu'ya hakimiyeti devam etmiştir. 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Türklerin hakimiyetine geçen Koyulhisar bir süre Danişmentlerin egemenliğinde kaldıktan sonra Anadolu Selçuklu Devleti'nin eline geçmiştir. 1243 yılında Kösedağ Savaşı'nda Selçuklular Moğollara yenilince Selçuklulara ait topraklar Moğolların eline geçmiştir. Anadolu'da Moğol İlhanlı hakimiyetinin sona ermesi ve Sivas ile Kayseri civarlarında Eretna Beyliği'nin kurulması ile burası Eretnalıların eline geçmiştir. 1380 yılında Kadı Burhanettin Eretna Beyliği'ni yıkarak topraklarına hakim olmuştur.
Kadı Burhanettin'in 1397 yılında Akkoyunlu emiri Karayölük Osman Bey tarafından öldürülmesi üzerine ülkesinin büyük bir kısmı halkın isteğiyle Osmanlı iradesine geçmiştir. Bu kargaşa sonrasında tarihi tam olarak bilinmemekle beraber Koyulhisar Trabzon'daki Pontus Rum Devleti'nin eline geçmiştir. Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan, Trabzon Rum Pontus Kralı 4. Loannes'in kızı Prenses Despina Katerina ile evlenince Koyulhisar Kalesi Rum Pontus Kralı tarafından Uzun Hasan'a çeyiz olarak verilmiştir. Sık sık saldırılar düzenleyen Fatih Sultan Mehmet'in korkusundan Uzun Hasan, şimdiki Yukarı Kale köyünün doğusundaki tepe üzerine bir kale yaptırmıştır. 1461 yılında Uzun Hasan'ın Koyulhisar'ı zapt etmesi üzerine Fatih Sultan Mehmet buraya Şaraptar Hamza Bey'i göndermiş, arkasından kendisi kaleyi teslim almış ve buradan da Trabzon'a devam etmiştir. Fatih Sultan Mehmet Trabzon'u ele geçirerek deniz yoluyla İstanbul'a döndüğü sırada Uzun Hasan tekrar Koyulhisar'ı ele geçirmiştir. Fatih Sultan Mehmet Otlukbeli Savaşı'na giderken Koyulhisar'ı tekrar Osmanlı iradesine geçirmiştir. 1473 yılından sonra ilçe el değiştirmemiş ve işgal görmemiştir. İlçe Kurtuluş Savaşı'nda işgal görmemiş olduğu halde şehitliği olan Orta Anadolu'nun ender yerleşim merkezlerinden birisidir. 1916-1917 yıllarında Rus orduları Doğu Anadolu'dan yurdumuza girip Erzincan ile Suşehri arasındaki Çardaklı mevkiine ilerledikleri zaman cephe gerisindeki askeri hastane Koyulhisar'a kurulmuştur. Cepheden gelen yaralı Mehmetçiklerden şehit olanlar için kış şartlarının ağır olmasından dolayı ayrı ayrı mezarlar açılamadığından askerler açtıkları hendeklere şehitlerimizi beşer onar defnetmişlerdir. Şehitlerin ilçe topraklarında yattıkları bu mezarlık 1971-72 yılında o zamanki askerlik şube başkanı olan binbaşı Ekmeleddin Yalçın Bey tarafından Kara Kuvvetleri Komutanlığı'ndan temin ettiği ödenekle şehitlik inşa edilmiştir. 1916-1917 yıllarında Rusların Erzincan Çardaklı mevkiine kadar geldiklerinde Koyulhisar halkının tarihe geçecek bir fedakarlığı olmuştur. 98 ton yiyecek maddesini ilçe halkı sırtlarında Suşehri'ne 24 saat gibi kısa bir sürede taşımışlardır. Koyulhisarlıların bu fedakar davranışına General Fehim Paşa teşekkür konuşması yapmıştır. Koyulhisarlıların yaptıkları bu büyük hizmete karşılık olarak devlet büyük mali sıkıntıların içindeyken Türk ordusunun Koyulhisar halkına şükran borcu olarak bir anıt çeşme yaptırmıştır. İlçenin adının kaynağı hakkında ise çeşitli söylentiler vardır. Kolonia, Kulehisar, Koyuluhisar gibi isimlerin yanı sıra batılı kaynaklardan da Kailihisar, Kuilihisar şeklinde geçmektedir. Türkler Anadolu'ya yerleşmeden önce ise ilçe Trabzon Rum İmparatorluğu'na bağlı olup ismi Kolonya idi. Selçukluların 15. asır ortasından itibaren de Osmanlı hakimiyetinde bulunan ilçemizin o zamanki adı ise Muşaz'dır. Burası Sivas'ın ve Kelkit Vadisi'nin incisi Koyulhisar, Yaylalar diyarıdır.